Kuzeye doğru uzaklaşıyor.
Hadi. Atla dayı atla. Bulalım şu şerefsizi.
Efendim?
Şimdi arabayla hastaneden ayrıldılar. Senin gittiğin yöne doğru geliyorlar.
Beni mi takip ediyorlar?
Birinin elinde telefon vardı. Ona bakıp kuzeye doğru gittiğini söyledi.
Dur. Dur çabuk burada. Üzerime verici yerleştirmişler. Sinyalini takip ediyorlar. Bak şuna.
Burada bir kızarıklık var.
Nerede?
Tam burada.
Kes çıkar şunu. Çıkar.
Bir şey yok gibi.
Orada işte çıkar. Ekibi ara hemen gelsinler.
Kızımın ateşi kasıp kavururken içime bir ateş de sen düşürdün kurmay. Senin gibi şehitlerin yüzüsü hürmetine ayaktayız. Seni hiç affetmeyeceğim demiştim ya. Dimdik ayakta olsaydın da yapışsaydım yakana. Hakkım sana helal olsun kurmay.
Abi, adamın peşindeler.
Bulmuşlar mı izini?
Bulmuşlar abi.
Elimizden kaçırmayalım. O it beni kızıma götürecek.
Orman yolundayız Yadigar. Evet, evet.
Murat daha hızlı gitmez mi bu meret?
Anladım, peki, tamam. Kor Yakup da geliyor.
O şerefsizi önce biz bulursak var ya, elimden kimse alamayacak onu ha.
Ne kadar var aramızda?
İki kilometre önümüzde.
Hadi Koç Yiğit, binelim şunların tepesine.
Peşimizdeler.
Anladım.
Onları da alın getirin. Kudret Bey'e bir sürpriz yapalım. Bas, bas, bas. Yaklaşıyoruz.